Tanıştırayım Bedlam.
İsim iyiymiş. Süper güç ne?
Elektrik alanlarını etkileyebiliyorum. Beyinlerinizin içindeki de dahil. Kaygının yanı sıra karmaşa, acı yayıyorum.
Yani sen aslında Dave Matthews'sun. İşimize yarayabilir.
Ben Zeitgeist.
İyiymiş. Tamam sevdim. Peki senin gücün ne? Parmağını bastırıp toplumun nabzını mı tutuyorsun?
Hayır. Hayır, ben asitli kusmuk atıyorum.
Ha.
Göstermemi ister misiniz?
Yok sağ ol.
Hayır hayır, biz ikna olduk.
Yok almayalım. Kalsın bak hepimiz var bizde yani değil mi?
Ve bu da görünmez.
Ha görünmüyor. <laughs> Muazzam.
Değil mi?
Adam gelmedi değil mi?
Geç kalmış olabilir.
Benim adım Rusty ama herkes Yıldız Yaran der.
İsim kötü ama saç örgüsü bana birini hatırlattı.
İyiymiş evet. O isim de zor.
Hatta sesi de kulağımda. Nerelisin?
Mojo dünya gezegenindenim.
Yani sen dur yani uzaylısın değil mi?
Kıyakmış herhalde.
Peki bunun bize ne faydası var?
Özetlersek sizlerden iyiyim. Her alanda.
Var ya bir gün her konuda benden kötü olan insanlarla dolu bir gezegen bulacağım. Bir sürü süzme salakla dolu bir yer. Oraya gidip onların süpermeni olacağım.
Kanada'yı mı diyorsun?
Sen Kanada'yı ağzına alırken önce bir çalkala.
Bu da...
Domino.
Senin olayın ne?
Şanslıyımdır.
Şans bir süper güç değildir.
Evet öyledir.
Hayır değildir.
Evet öyledir.
Değildir kızım.
Evet öyle.
Hayır değildir.
Evet.
Değildir kızım. Hayır değildir.
Evet öyledir. Doğru değildir.
Evet öyledir.
Demedim mi?
Aa, çık kafamdan.
Ben şu an beyninde değilim. 11 yaşında bir çocuğun odasındayım.
Oh! E madem şanslısın burada ne işin var kızım?
Aslında henüz bilmiyorum.
Bu ne demek şimdi?
Burada olmamın bir sebebi var. Öğrenince öğrenmiş olacağım. Benim işlerim hep bir şekilde rast.
Aynı Ryan Reynolds 2008.
İlk defa duyuyorum.
Alındın.
Ne şanslıyım.
Ay bir sevdim ben bunu.
Ve son olarak da...
Peter.
Bu fotoğraf senin mi? Bize bahsetmek istediğin herhangi bir süper gücün var mı?
Yok, bende bir şey yok. İlanı gördüm ve...
Ha hiç süper gücün yok yani.
Hem tip 1 hem de tip 2 diyabetim var.
Ay! Vay be!
Bütün diyabetlerden varmış.
Değil mi? Hepsinden varmış. Bir de tip 3'ünü bulursan okey atarsın. Değil mi canım? E bizim nesin?
Bence de.